İyi akşamlar çok değerli Karasu Cihan Haber sayfası takipçilerimiz. Teveccühünüz, ilginiz, alakanız ve bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize şükranlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ve güne dair, gündeme dair sizlerle birlikte olup Karasu ilçemizdeki konuları ele almak istedik. Tabii ki bunun içerisinde bir haftadır Karasu'da olmadığım döneme ait e, gelişmeleri ele aldık. Az sonra sizlere e, çok güzel müjdeli haberleri vermiş olacağım. S M A hastası Karan bebeğimizin e, sağlığına kavuşması için toplanılan paranın gelmiş olduğu noktayı da e, ilerleyen dakikalarda ailesi tarafından bana iletilecek. Ben de bu sosyal mecramızdan, haber sitemizden sizlere iletmiş olacağım. Ayın beşinde ben de veteranlar grubu olarak Karasu'yu temsilen Antalya'da Belek'te turnuvada bulunduğumuz anda daha önceden planlanan beş Mayıs'taki programa katılamamıştım. Bununla ilgili beni bilenler bilir, olmamamın sebebi yine Karasu sevdasında olduğumuzdan dolayıydı. Ama o gece Karasu'da her ne kadar bulunamamış olsak da, bulunamadığım için eleştiriler mazbında biraz değerlendirmelerde olsam da ilk günden beri Karan bebeğin yanında nasıl olduğumu, nasıl olduğumuzu hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenlerin diyecek bir şeyimiz de yok ama Karan bebek için ilk günden beri elimizi taşın altına koyduğumuzu, bebeğimizin evinden sizlerle canlı yayında bulunarak hareket ettiğimizi ve bu konuda bize gelen yardımları bebeğimizin ailesine birebir ulaştırdığımızı, bu platformda olamadığımdan dolayı da e, üzüntü duydum. Ama yine Karasu ile ilgili bir çalışmanın içerisinde olmuştuk. Ve bu e, kampanya Karasu'daki gazetecilerin, sosyal medya ağında bulunanların hazırlamış olduğu bu kampanyanın e, devamında yedi milyona yakın bir paranın toplanıldığı ve bugün itibariyle bu toplanılan o geceki paraların yaklaşık olarak beş milyon lirasının hesaba bugün itibariyle girdiğinin müjdesini aldık. Tabi hafta içinde o söz verenlerin geri kalan paraları da hesaplara yatırıldığından sonra e, Karan Bebek için son e, noktaya gelinecek durumdayız. E, o gece orada olan bütün herkese ve yayınları ben de sayfamda e, YouTube kanalını, yayın mecranın YouTube kanalını yayınlayarak destekte bulunmaya çalıştım. Olan herkese teşekkür ediyorum. Az verenden de çok verenden de, ama bunun ismiyle reklam moduna dönüşülmüş olmaması gerektiğini de bir kez daha söyleyeyim. Çünkü e, bu konuda bir lira veren de bir milyon veren de gönlünden geçerek veriyor. Hepsinden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Kanayan bir yara bu konu.
Peki o gece bu e, toplanılan yedi milyonun devamında daha neler yapılıyor? Kermesler yapılıyor. Ben de şöyle bir şeyi ortaya koymak istiyorum. Açık ara. Az önce de Özkan Reis'le, Karan Bebeğin babasıyla görüştüm. Bunu valilik izniyle toplanan bir para olduğunu ortaya koyarsak, müftülük tarafından cuma günleri e, belki anons edilerek bu e, toplanılamayabilir ama valilik izni olduğu için her caminin önüne bir gönüllü yollayarak her caminin çıkışında, cuma namazının çıkışında özellikle bu cuma günü bu gönüllülere ihtiyacımız var. Burada e, Karan Bebeğin babasına da söyledim bunu. Her camide bir Karan Bebek fotoğrafıyla e, yardım toplayalım. Tabii Kur'an kursu için o gün toplanabilir, başka bir şey için toplanabilir. Gönlünden Karan Bebeğe de bir kuruş, bir lira atmak isteyen varsa valilik izni olduğu için çok rahatlıkla caminin önünde de para toplanabilir. Bunu e, bir güzelce değerlendirelim. E, tüm cami dernek başkanlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Lütfen Karan Bebek için e, camilerimizde cuma günü çıkışında bir nebze de olsa e, hep beraber cami çıkışında para toplanmasının uygun olacağını düşünüyorum. Çünkü valilik izni var. Bakın valilik izni var. Her yerde para toplama yetkisine sahip Karan Bebeğin gönüllüleri. Evet, e, yine diğer bir konuya geçeceğim. Soru cevap yapmak istiyorum. Teşekkür ederim. Ömer Yağmur, hoş geldiniz. Mehmet Öz, hoş geldiniz. Nilgün, hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Türedi, hoş geldiniz yayınımıza. Paylaşım yaparsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. İkinci bir konu, S M A hastası konusunu baştan söyledim. Ve en sonunda da S M A hastası çocuğumuzla ilgili elli günde, yaklaşık kırk sekiz günde toplanılan paranın yüzde kaçına geldiğimizde bir kez daha en sonunda söyleyeceğim. Bunun da bilgisi Özkan Reis'ten bana gelecek, babadan, yani Karan Bebeğin babasından, onu da paylaşmış olacağız. Az sonra onlar da e, Instagram sayfasında yayınlarını başlatmış olacaklar. İkinci konu ise <clears throat> biz esnafları, özellikle küçük esnafları ilgilendiren konuyu ele almak istiyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan esnafa müjdeyi, Bağkur emekli gün sayısını yedi bin iki yüze indireceğiz açıklaması hepimizi mutlu etti. Yani e, küçük esnaf yanında hiç işçi çalıştırmamış e, ya da bir sigortalı iki sigortalı işçi çalıştırmış olan esnaf Neden dokuz bin gün üzerinden emekli ediliyor da sigortalı o esnafın yanında çalışan yedi bin iki yüz günden emekli oluyor diye serzenişler vardı. Biz bu serzenişlerin Cumhurbaşkanımız tarafından duyulmasını canı gönülden istiyorduk. Cumhurbaşkanımız da bununla ilgili iki gün önce Bağkur emekli gün sayısını yedi bin iki yüze çekeceğiz müjdesini vermişti. Ben de buradan bu müjdeyi alkışlıyorum. Bu konuda mağdur olan Bağkur esnaf, Bağkur ödeyen esnafımızın e, mutlu bir haberle karşılaşmış olmasını biz de coşkuyla karşıladık. Evet, üçüncü ele almamız gereken konu ise ne? Çölyak hastalığı. Bu da son e, yüz yılın ortaya çıkarmış olduğu bir bağırsak ve kemikle alakalı hastalık. Bu da dört Mayıs, dünyada dört Mayıs günü kutlanan bir etkinlik. Çölyak hastalığı glutenli ve glutensiz olarak bildiğimiz yiyeceklerin, yani beyaz unun hiç karışmadığı yiyecekler yemesi gerekiyor bu çocuklarımızın. Yani çölyak hastası çocuğun ekmeği, bisküviti, çubuk krakeri hep özel. Bunlar da çok gelişmiş teknolojiyle üretilen ve özel yiyecekler. Bu konuda Karasu ilçemizdeki çölyak hastası çocuklarımızın aileleriyle ileriki dönemde bir araya gelip esnaflarımızın da vitrinlerinde bu ürünleri nasıl bulundurabiliriz, nasıl temin edebiliriz, en ucuz yollu bu çocuklarımıza bunları nasıl ulaştırabiliriz? Çölyak hastalığının da farkındalığını ortaya koymamız gerektiğine inanıyorum. Hem S M A hastası çocuklarımıza hem de çölyak hastalarımıza ve tüm hastalarımıza acil şifalar ve onların hayat standartlarının iyi olması için hep beraber neler yapabiliriz? Bunu da değerlendirme altına almamız gerekiyor. Mehmet Bayrak hoş geldiniz. Ali Kaya hoş geldiniz yayınımıza. Paylaşımlarınız ve yorumlarınız bizler için çok önemli. Dördüncü olarak konu olarak da belirlediğim ne vardı? Ee, tarım, sanayi ve turizm. Yaz geliyor. Bu üç alanda neler yapılıyor, neler yapılması gerekiyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunları da ele almamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, diğer bir konu şehrimizin yani ilçemizin tam ortasından geçen bir kanalımız vardı. Bununla ilgili de D S İ tarafından kanal çalışması yapılacaktı ve bu hafta kanal çalışmasının temizlenmesinin startı verildi. E, tam da bu e, bizim Stat Caddesi dediğimiz arka yol şu an trafiğe kapatılarak orada kanal ıslah ve e, temizlik çalışmaları başlatılmış oldu. Bayram Bayraktar hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar dileklerimi iletiyorum. Şehrin içinden geçen kanal çalışmasını da devletimizin yaptığı bu çalışmayı da alkışlıyoruz. İlçemize hayırlı olsun. En kısa sürede tamamlanıp şehrimize, ilçemize güzel bir vizyon kazandıracağına inanıyorum.
Şimdi Mayıs bitecek, seçimler bitecek ve hemen akabinde Haziran'la birlikte üniversite sınavları ve sonrasında okullar kapanacak. Hemen sonrasında milyonlarca insan Karasu'ya akın edecek, evlerine gelecek. Peki yaz aylarında ilçedeki trafik ve park sorununu kimler ele alacak? Nasıl bir çözüm bulacağız? Kimse arabasıyla hareket edemeyecek hale gelecek. Yazın o trafik yoğunluğundan tartışmalar, kavgalar, ufak mini kazaların doğuracağı trafik sıkışmaları ve esnafımızın da mağduriyetini giderebilmek için trafikte düzenlemelere ihtiyacımız olduğunu e, buradan ifade etmek istiyorum. Yani geçmiş yıllardaki eksikliklerimizi yaz gelmeden ortaya koymamız gerekiyor. Bu yıl Karasu Belediye'miz tarafından geçtiğimiz yıl merkezde yapılan asfalt çalışmaları, kaldırım çalışmaları ve bu çalışmaların neticesinde de alanlarda bir daralma oldu. Park konusunda sıkıntılar meydana geldi. Yük indirip bindirmekte esnafımız için sıkıntılar meydana geldi. Yani çok yoğunluklu bir trafikte zabıta ve emniyetimizin ceza işlemi çok ağır bir şekilde uygulanıyor. İlçemize gelen tatilcilerimizi ceza ile yıldırmak yerine onlara daha leziz, otoparkları bol bir Karasu sunmamız gerektiğini şimdiden planlamamız gerekiyor. Okullar bittiği gibi park konusunda mesela İnönü Okulu'nun bahçesini otomatikman bir parka çevirmemiz gerekiyor. Yine devamında bununla birlikte yaz aylarında gelecek olan milyonlarca tatilcimizin araç konusundaki sıkıntılarını, park ve trafik sıkıntılarını e, gündeme şimdiden almamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, bir bir ele aldığımız konular, en başta S M A hastası Karan bebeğimizi aldık. Cuma günü tüm camilerin önüne birer tane gönüllü istiyorum Karan bebek için para toplamak için. Yine Cumhurbaşkanımız tarafından Bağkur emekli gün sayısının yedi bin iki yüze inmesiyle ilgili bir müjde geldi Cumhurbaşkanımızdan. Çölyak hastalığının farkındalık, dört Mayıs farkındalık gününün hemen akabinde çölyak hastalığı ile ilgili ilçemizdeki çölyak hastası çocuklarımız, insanlarımız aileleriyle en kısa sürede bir araya gelip bu gluten ve glutensiz yiyeceklerle ilgili bir çalışma yapıp bu çocuklarımızın da normal çocuklar gibi çubuk kraker, bisküvit ama gluten konusundaki hassasiyeti ve bu özel yiyeceklerin pahalılık derecesini E, pahalılık derecesini de düşünmemiz gerekiyor. Şevval Özder hoş geldiniz yayınımıza. Sakaryalı Hacı Şaban Yılmaz, Cihan Başkan hoş geldin, sefalar getirdin. Evim, e, evlerimize iyi yayınlar diliyorum. Benim sorum Doğu Karadeniz Caddesi'nde çalışmaları hangi aşamada, bilginiz var mı? Açıklama yaparsanız memnun olurum. Saygılar sunarım, selamlar Almanya'dan. Evet, Doğu Karadeniz Caddesi'nde yapılan çalışmalar, yol çalışmaları tamamlandı. Biçler kuruluyor. Onun haricinde herhangi bir çalışma yok. Evet, yaz ayları yaklaşırken Karasu ilçemiz tarım, sanayi ve turizm konusunda bu üç alanda neler yapılıyor, neler yapılması lazım? Bunu da bir kez daha masaya yatırmamız gerekiyor. Bayram Bayraktar, park sorununu yoğunluk olmadan çözmemiz gerekiyor olur başkanım demiş. Evet, park konusunu da ele almıştık. Yaz aylarında ilçede trafik ve park sorununu şimdiden derleyip toplamamız lazım. Tatilcilerimizin merkeze araçsız gelmesini, mümkünse e, otopark sıkıntısını giderecek olan pazar yerinin alternatifi İnönü Okulu'nun bahçesi ve buna göre farklı noktalarda park alanları oluşturmamız gerektiğini de bir kez daha söylemiş olayım. Yine ilçemizde yani depremi unutmayalım. Bu konuya da girmek istiyorum ama en sonunda S M A hastası Karan Bebek'le ilgili çok e, güzel, mutluluk verici detaylara gireceğim, unutmayınız. Kentsel dönüşüm ilçemizde de adım adım devam ediyor. üç bina yıkıldı ve yıkımları devam ediyor. Bunlardan bir tanesi kaymakamlığın yanındaki o dev asa yeşil binaydı. Hemen sonrasında e, itfaiye istikametindeki Karasu çıkışındaki emniyet lojmanının yıkımı ve üçüncü olarak da dün başlanılan yıkım çalışmaları Atatürk Bulvarı'nda Roma dondurmacısının olduğu o binanın yıkımı şu anda sürüyor. Evet, deprem öldürmüyor. Hasarlı binalar ya da e, eksik yapılan binalar insanları öldürüyor ve bilinçsizlik öldürüyor. Peki depremi konuşursak siz ne yapıyorsunuz depremle ilgili? Bakın ben artık elimde e, hep bir pet şişe suyla geziyorum. Yani hangi binada depreme yakalanacağımı bilmiyorum ama bir pet şişe su belki de hayatımı günlerce itham edebilmem için, yaşayabilmem için e, bana en gerekli şey. Tabi deprem çantası, bilinçli olmak, yıkılması gereken binaların kentsel dönüşüme girmesi, bunları unutmamamız gerekiyor ve yaklaşık altı nokta yedi altı buçuk şiddetinde bir deprem bekleniyor. Bilim adamları bunları söylüyor. Bu deprem olmadan da o Maraş depreminin e, artçılarının bitmeyeceği söyleniyor. Korkutmak için değil, bilinçli olmak için bunları söylüyorum. Sakaryalı Hacı Şaban teşekkür ederim. Sağ olasınız. Ömrünüze bereket demiş. Cümlemizin ömrüne bereket. Serkan Karaman hayırlı akşamlar dilemiş. Bir de depremzede aileler.
Bu depremzede ailelerimizi unuttunuz mu? Ben hala görüşüyorum. Bu depremzede ailelerimizin Evim Evin projesinden e, oturdukları evlerin elektriği, doğalgazı, suyu, belki kira alınmıyor ama bunlarla ilgili de AFAD Genel Müdürlüğü'nden kaymakamlık fonlarına para gelmediği, bu nedenle de bu faturaların depremzedeler tarafından ödenemediği ile ilgili bilgileri edinmiş durumdayım. Bu da beni üzüyor. Lütfen depremzedeleri unutmayalım. Depremzedeler hala bizimle beraber. Çok hızlı bir şekilde e, her şeye sarıldığımız gibi bir anda da bırakabiliyoruz. Mümkünse depremzedelerle ilgili çalışmalara da devam edelim. Diğer bir konu ise Karasu'da kiralık ev bulmak imkansız. Yani bu konuyu da bir kez daha ele almak gerekiyor ve Karasu'da şu an üç bin lira ile altı bin lira arasında kira fiyatları olduğunu duymaktayız, görmekteyiz, bilmekteyiz. Yani Karasu adeta e, mortgage sisteminden sonra iki bin beşten sonra yeniden inşa edilen bir şehir oldu. Böyle bir şehirde kiralık ev bulmakta zorlanan vatandaşlarımızın sesi olmak istedim. Diğer bir konu sokak hayvanları ile ilgili. Bunu ne konuşabiliyorum ne konuşamıyorum. Çünkü hayvanların bir yaşam alanına ihtiyaçları var. Ama bugün önümüze öyle bir video atıldı ki Sahil Park'ta yaklaşık yirmi beşin üzerinde sokak hayvanı sokak hayvanı e, tam da o Sahil Park'ın oyun alanının etrafında vatandaşlarımızın, çocuklarımızın korkmasına neden oldu. İşte bu görüntüleri paylaşmıyorum ama bununla ilgili Cumhurbaşkanımız tüm e, belediyelere seslenmişti. Bu konuyu bir an önce çözüme kavuşturun denmişti. İyi akşamlar Recepcan. Evet ben demiş. Evet, ev, kiralık ev konusu ilçemizde adeta kanayan bir yara. Evet, yayınımızı baştan sona izleyenler konuları analiz etmişlerdir. Tabii bir de seçim var. Seçim konusunda kimse kimseyi kırmasın. Daha önce de seçimleri yaşadık. Bunlar gelip geçici. Her iki taraf için de, oy atacak olan için de, seçilecek olan için de büyük bir e, sinir sabrına ihtiyaç var. Yani şunu söyleyeyim. İşte filancı okula giden öğrenci akşam eve gelip de filancı kazanınca bizim okulu kapatacaklarmış. Öyle olunca şuradan şu olacakmış. Ya çocuklarımızın yanında konuşacaklarımıza da lütfen dikkat edelim. Kitlesel olarak çocuklarımızı da kutuplaştırmayalım. Bu benim için çok hassas bir nokta. Çocuklar çünkü kendilerine göre doğruyu alırken biraz da empati yapalım siz çocuk olsanız. Zaten empati eksikliğinden dolayı birçok şeyi halledemiyoruz.
Evet, tekrar hepsini sıradan alacağım ama S M A hastası Karan Bebek için geçtiğimiz hafta e, Karasu'da gazetecilerin, sosyal medyacıların, siyasetçilerin, iş adamlarının, siz değerli takipçilerimizin bir araya gelip de yapılan bir kampanya oldu. Yaklaşık altı saat süren bir kampanyada biz de sayfamızda yapılan o çalışmanın linkini paylaşmıştık. yedi milyona yakın para toplanıldı. Ve bugün öğrendik ki bu toplanılan yedi milyonun dört buçuk beş milyonu hesaba geçmiş, yatırılmış. Öbürleri de hafta içinde yatacaktır, yatırılacaktır. Bu da bizi çok mutlu etti. Ben Antalya'daydım. Yine Karasu sevdamız üzerine yapılan bir etkinlikteydim. O nedenle ayın beşinde burada olamadığımın üzüntüsünü yaşadım. Ama ilk günden beri Karan Bebek için yaptıklarımız ortadaydı. Yapacaklarımızı ortaya koymuştuk. Ee, bazı e, kişiler e, işte aradık da yoldaymış, işte öyleymiş. Ya arkadaşlar, yaptığınızı alkışlıyoruz. Bazı şeyler perde arkasında yapılan şeylerin de olduğunu söylemek lazım. Ben Karan Bebek'in babasıyla, ailesiyle gerekli çalışmaları her türlü yapıyorum. Yani burada bir öteleme var. O gün burada olmayanlar hakkında bir karalama kampanyasına tutuşmuşlar, gidiyorlar. Ee, siz bir yayınla bu işi yaparken biz cebimizdekiyle bizzat telefonumuzla arayarak ve bize gönderilenlerle bunları zaten odur budur yapıyoruz. Ee, tabii e, herkesi memnun edecek bir Cihan Emre olsa yanlış olur. Biz de memnun edemediğimiz kişiler olacak. <clears throat> Ben her zaman kendimi yukarılarda değil en altta, en altta kim varsa onun yanında görmeye çalıştım. Empatimi böyle yaptım. Ee, başarılar alkışlanılır ama insanın kendi başarısını methetmemesi lazım. Buradan hani bana bir yerlerde laf sokanlar, e, ben buradan laf sokmuyorum, direkt söylüyorum. Bırakın yaptıklarınızı vatandaş dışarıda sizi gördüğü zaman alkışlasın, takdir etsin. Ben takdir ediyorum. O gece orada olan isim vermeksizin bir liradan bir milyon liraya kadar bağış yapanlar oldu. Benim için bir milyonla bir lira veren arasında hiçbir fark yok. Bunu ortaya koymak lazım. Bu gerçekten Karan Bebek için gereken bir şey. Gelelim ikinci konuya. Bu cuma günü Karasu'nun her noktasındaki kırk mahallesindeki her camiye gidip cuma namazı çıkışında Karan Bebek için para toplayacak gönüllülere ihtiyaç var. Bunu da buradan sesleniyorum. Valilik izni var. Her ne kadar minberden e, İmam Efendi başka bir yere, bir e, Kur'an kursuna, bir e, camiye, bir yere para toplanacak dese bile caminin önüne iki tane kutu koyalım. Birini e, caminin ya da müftülüğün söylediği yere atacak olan atsın, öbüründe de Karan Bebeğe atacak olan atsın ya da parayı ikiye bölecektir vatandaş, ikisine de atacaktır ya da gönlünden getirecektir, ikisine de atacaktır. Ama Sakarya Valiliği'nin vermiş olduğu bu izinle bunun hiçbir başka bir yerden izin almadan bu yapılabilir. Bu nedenle ben Karan Bebek için kendi mahallemdeki Boşnak Camii'nin kapısında durup bir afişi elime alıp isteyenler Karan Bebeğe de yardımcı olabilir diye bu kampanyanın bu ayağında da olacağım. Bu hafta pazar günü, pazartesi günü Karan Bebek'in elli dördüncü günü. Ve şimdi sıkı durun, müjdeyi açıklıyorum. Karan Bebek'in her pazartesi günü yüzde kaça geldiğini yayınlıyor ailesi. Ve bana gelen de bilgiye göre Karan Bebek'in şu anda kırk sekiz günlük süre zarfında yüzde seksen ikiye ulaşan bir bağış parası var. Yani meblağın iki milyon euronun toparlanması için sadece yüzde on iki kaldı. Bunu da elli dördüncü gününde iki ayı tamamlamadan önümüzdeki pazartesiye, cuma günü de camilerin avlusunda toplayacak olduğumuz paralarla ve bağışçılarla bu yüzde seksen ikiyi yüzde yüze ulaştıracağımıza inanıyorum. Karasu kırk sekiz günde yani otuz milyonluk bir meblağı toplayabildiyse bir haftada da geri kalan yedi sekiz milyon lirayı toplayacağızdır. Ben buna inanıyorum. Sizler de bu inancımızın en büyük göstergesisiniz.